Evet, hepimizin yakından takip ettiği üzere son zamanlarda e, önemli gelişmeler var. E, yirmi iki Temmuz'da e, İstanbul'da gerçekleşmiş olan bu Tahıl Koridoru Anlaşması, e, biliyorsunuz Birleşmiş Milletler, Rusya, Ukrayna ve Türkiye arasında oldu. Ama burada diplomatik liderlik Türkiye'de oldu. Bu çok önemli. E, bu pandemiyle başlayan sonrasında bu Rusya-Ukrayna kriziyle devam eden dünyada çok ciddi bir gıda krizi, hatta gıda felaketi denen bir durum beklentisi ve e, yaşanmışlığı oldu açıkçası. Şu an bu konuda bu gelişmeler e, ümit veren gelişmeler. Çünkü mesela buğday için ele alacaksak dünya buğday ihracatının yüzde otuzu Rusya-Ukrayna tarafından sağlanıyor. Şimdi şu e, gerçek var. Bu süreçte yirmi milyon tonla Türkiye esasında kendi iç piyasasına yetecek yerli e, üretimi gerçekleştirdi. Fakat Türkiye ihracat, un ihracatında dünyada ilk beş ülkeden bir tanesi. Dolayısıyla buğday ithal etmeden Türkiye'nin un sanayisinin devamlılığı çok zor. Yani imkansızı yakın. O yüzden bu bizim açımızdan e, çok iyi oldu. E, bu süreçte devlet e, süreci de iyi yönetti. Esasında bakarsanız hem çiftçiyi mağdur etmeden onlara destek primleriyle, sonrasında sanayiciye uygun fiyatlı buğday teminiyle ve bizim de sonuçta un fiyatlarını fırıncılara e, ve ekmek üreticilerine e, daha uygun sunmamızla durumu kontrol etti bu süreçte.